İstanbul, tarihin en eski şehirlerinden biri. Ama aynı zamanda dünyanın en riskli deprem bölgelerinden birinde yer alıyor. Tarih boyunca bu şehir sayısız büyük depreme tanıklık etti. 1509'daki büyük deprem şehri neredeyse yok etmişti. Halk ona Küçük Kıyamet adını verdi. Binlerce bina yıkıldı, on binlerce insan hayatını kaybetti. Bir diğer büyük deprem 1766'da yaşandı. Bu depremde İstanbul'un surlarından camilerine kadar birçok yapı ağır hasar aldı. O dönemde halk aylarca evlerine giremedi. 1894 depreminde ise özellikle Kapalı Çarşı büyük zarar gördü, binlerce ev yıkıldı. Şehir uzun süre kendine gelemedi. Ve bugün bilim insanları İstanbul'un yeniden büyük bir deprem riski altında olduğunu söylüyor. Marmara Denizi'nin altındaki fay hattı harekete geçtiğinde sonuçlarının çok ağır olabileceği tahmin ediliyor. İstanbul'un tarihi boyunca gördüğü bu büyük sarsıntılar bize bir şeyi hatırlatıyor. Deprem bu şehrin kaderiyle iç içe. Soru şu: İstanbul bir sonraki büyük depreme hazır mı?